Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün yine bir yatırım videomuz var. Euro dolarda şu an beş dakikada çok kuvvetli bir düşüş gözüküyor arkadaşlar burada. Misal M T dörtte açtık. Kendi şablonumuza bakalım şimdi. Özgür Maral şablon. Özgür Maral şablonda da şu an bir düşüş sinyali almış gözükmekte. Euro dolarda bakın öyle gözüküyor. Aşağı doğru bir gidişat oluşmuş. Peki bir de Investing nokta com'a bakalım. beş on beş dakika diye geçmiş. bir dakika diye ayarlamıştım. Sat gözüküyor. Peki gittik firmaya. Hiper bakın yedi bin üç yüz doksan dört dolar hiper altmış saniye yüzde yetmiş iki ödeme teklif ediyor ve alıcılı, alıcılı bir seyir gözüküyor ama şu an satışta olduğu gözükmekte. Peki başlayalım arkadaşlar. beş ile işte ilk adımı attık. Firma değişti. Yöntem aynı arkadaşlar. Ee, umarım bu yöntemle herkes kazanır. Sizler de kazanırsınız. Ben de tabii kazanırım. Ee, yeni şablon evet aldık. Orada görüyorsunuz zaten. Onu ben ücretli aldım. Bayağı iş görüyor arkadaşlar. Özelden yazarsanız yanıt verebilirim nereden aldığımı. Daha önceki videoda paylaşmıştık zaten. Birkaç yere baktık arkadaşlar ve e, şu an Euro dolarda düşüş olduğu öngörüldü ve devam ediyor. Bu sitenin Türkçe olup olmadığı soruluyor bana. Yakında olacak arkadaşlar. Bir bölümü Türkçe yapılmış zaten. Bir bölümü de yapılmak üzere diye gidiyor. yirmi saniye. Azeri arkadaşlar da buradan e, kayıt olabiliyormuş. Sordum ben bunu e, firmaya. Sordum ve bu şekilde cevap verdiler. Azerbaycan'dan da kayıt aldıklarını dile getirdiler. Şu an yani tam istim üzerinde gelebilir, gidebilir. Son üç saniye, iki saniye, son evet ve şu an aldı, kazandı. Hayırlı uğurlu olsun. yedi bin üç yüz doksan sekiz dolara doğru ulaştık. Sizi videosuz bırakmamak için elimden geleni yapıyorum. Hafta sonu da başka videolar çekiyorum. Videosuz kalmayın diye. Çünkü alıştık birbirimize. Arkadaşlar sesimizle, videolarımızla alıştırdık. Ee, bu anlamda. yüzde elli üç ile evet burada satıcılı arkadaşlar şu anlarda. Bakalım değişen bir şey var mı? Hayır, hayır, hayır. Gayet güzel ve düşüş gözükmekte. Devam edelim arkadaşlar. Yine düşüşe, yine aman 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 aman. Evet, şimdi açtık tekrardan ilk adımdan olaya giriştik. Olaya giriştik. Olaya girişirken bu arada diğer tarafa da bakalım. Diğer şablona da bakalım. Diğer şablon işte burada açtık.
Evet, düşüş, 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 düşüş. beşte beş düşüş. Sıkıntı yok. beş dakikada ve yeşili de burada gördük. Her şey sizin gözünüzün önünde arkadaşlar olup bitiyor. Ee, gizli kapaklı işi yapmıyoruz. Ee, burada herkes görsün, herkes bilsin, herkes duysun diye yapıyoruz. Zaten bir, bir yılı aşkın süredir aynı videoları çekiyorum. Yani, yani gözünüzün haricinde bir şeyler yapmıyorum. Firma değişti, yöntem aynı. Aynı yöntemi farklı firmada aynı şekilde kullanabiliyoruz, görüyorsunuz. Bu yöntemi de zaten ücretsiz olarak sizinle paylaşıyorum ve videolarımı paylaşıyorum. Abone sayım da gitgide YouTube'da arttığı için de gayet memnun oluyorum. Ee, arkadaşlar bir ricam daha olacak. Hiç böyle ben bir ricada bulunmuyorum. yedi bin dört yüz iki oldu bu arada. Yani bu videoyu eğer beğenir, beğeniyorsanız, benim videolarımı beğeniyorsanız, daha çok insana ulaşmamızı e, arzu ediyorsanız siz de bir nebze yardımınız olsun diye bir abone olun şuradan. E, abone olanlar ise bunu paylaşırlarsa sosyal medyadan, işte biliyorsunuz YouTube'daki videolar paylaşılabiliyor. E, ben çok sevineceğim yani değerli arkadaşlar. Sizin gibi değerli arkadaşları yine ben abone olarak da kendim tabii görmek istiyorum. Birlikten kuvvet doğar arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunu rica ediyorum sizden. Şimdi dönelim arkadaşlar, bakalım. Bakın en son yine geldi bir düşüş. Harika bir şekilde gidiyor. Şablonda işliyor. Arkadaşlar yine düşüşe biz burada tıklıyoruz. Evet. Bu video çekme işleri de nasıl başladı onu söyleyeyim. Ben yani bu şimdi bakıyordum ben YouTube videolarına, e, daha önceden tabii sadece şöyle film, şaka izlemek için veyahut da işte ne bileyim fragmanlar, film fragmanları için bakıyordum ben. Şakalara falan bakıyordum bazen. Telefon şakalarına falan. Baktım kimisi oyun videoları çekiyor. Onu dikkat ettim. Oyun videoları, habire oyun videoları, oyun videoları çekiyor. Kimisi efendime söyleyeyim işte güncel böyle e, olayları kendi e, tarzında yorumlayaraktan kendi videolarını çekiyor. E dedim ben de bir yani baktım güzel hoş bir şey. Ben de dedim bir çekeyim. Ben de neyle uğraşıyorum? Forex'le uğraşıyorum. Ben de Forex videolarımı, gerçek yatırım videolarımı çekip acaba böyle bir kanal üretebilir miyim diye bu işlere başladım ve bir alışkanlık oldu bende. Ben de bu videoları çekiyorum. Yani şu anda iyi gidiyor. Ee, olumlu tepkiler alıyorum. O yüzden de mutluyum arkadaşlar. Evet, kaybettik. Hep kazanacak değiliz ya, ikinci adıma geçiyoruz şimdi. Bu sefer yirmi beş ile giriyoruz ve şu an hemen yatırımı yaptık. Hiç beklememek en iyisi. Beklemeden, çünkü güveniyorsanız eğer olaya, bakın burada beşte beş gidiyor. bir, bir, bir dakikaya da bakalım bir.
Bir dakikada şu an yukarı gözlemleniyor. Bakın yalan söylemiyor şablonlar. Yukarı gösteriyor ama beş dakikada uzun soluklu. Biz beş dakikaya dönük yatırım yaptığımız için birisi yukarı döndü şu an. Dikkat edilebilir. Bir tane daha yanarsa eğer. Şimdi bakalım ama yatırımda ne durumdayız? Evet, kayıptayız. Yani diyeceğim o ki şablonlar yalan söylemiyor. Şu an kayıptaysak orada da kayıp yani olabileceğini zaten bize söylüyor. Ama beş dakikada uzun vadede, yani bana göre uzun vadede şu an için bir problem yok gözüküyordu şu ana kadar. Ama şu an kaybediyoruz. Son sekiz saniyede bir mucize olmazsa ikinci adım da gitti demektir. dört, üç, iki, bir ve bence bunu kaybettik. Hemen dönelim. Üçüncü adımı biz atalım arkadaşlar. elli, elli ile üçüncü adımı şu an için attık. Hemen attık. Buradan da bakalım bir. Şurası beni biraz düşündürdü. Bir dakikada yine mi acaba hepsi yukarıda? Bakın şu çıkışı yaptı. Büyük çıkış ama bir düzeltme bekleyebiliriz. Bir dakikada bakın bir çıkış verdi. Ve beşte beş yukarı yanıyor. Bu adımı da bakalım bir düzeltmeye gitmezse bu adımı da kaybedebiliriz belki. Dördüncü adıma kalabiliriz. Ama ateşi düşecektir diye düşünüyorum. Bakın bir şey daha geldi. Bakın ne geldi? Uuu, yukarı. Yukarı sinyali geldi en son. Acaba beş dakikada mı geldi o? Bakalım bir de onu. Ee, halen aşağı düşüş gözüküyor ve bu adım da gitmek üzere. Dördüncü adıma doğru hızla e, gidiyoruz ve gittik. Şu an hemen dördüncü adımı atmam lazım. yüz. Bir tane daha atacağız. Bir de elli atalım. Hemen bakalım şimdi ne olacak. Bakalım şimdi ne olacak arkadaşlar. Dördüncü adımdayız. Dördüncü adımdayız. Umarım bu adımda sıkıntı yaşamadan devam edebiliriz. Bir dakikada neler oluyor? Beş dakikada da uuu, yukarı yanmış üç tanesi. Şu an sıkıntılı bir sürece girmişizdir. Umarım alabiliriz bunu. Alamazsak kötü olacak çünkü. Bakın bir, iki, üç tane mavi yukarı yanmış. Biz bu süreçte. Bakalım, umarım bunu düzeltmeyle kurtarabiliriz. Hadi bakalım, yüzümüzü kara çıkarma. Son anda şunu bir düş aşağıda bizi bir. Evet, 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 evet. Yapma bunu, yapma bunu. Yürü, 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 yürü. yedi saniye, altı, beş, dört.
dört, üç, iki, bir, hadi yapma bunu. Devam, devam ve Özgür Maral'ın dört adımı geldi arkadaşlar. Özgür Maral'ın dört adımı geldi. Aldık arkadaşlar. seksen altı dolar. Evet arkadaşlar, dördüncü adımda paramızı almış olduk. Ve dört adımı tekrar ispat etmiş olduk size. Buradan da dönmeye başlamış bakın. Artık bunu biraz bırakmamız lazım bizi diye görüyorum. Yani daha, daha net şeyleri bulmamız lazım. Mesela biraz bu beklesin, dinlensin. Mesela Amerikan doları, Kanada doları. Bu beşte dört veriyor şu an. Yukarı çıkış vermiş ama en son sinyali beyaz olarak aşağı gözüküyor. Başka da tabii şeyler, seçeneklerimiz var. Pound, Amerikan doları örneğin olabilir diye düşünüyoruz. Pound Amerikan dolarında yine beşte dört gözükmekte. Onu da arkadaşlar başka videoda göstereceğim. Şimdi e, arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz lütfen rica ediyorum bir kere olsun paylaşın. E, videoların devamı ve daha çok insana ulaşmak adına daha çok e, iyi olacak benim için. E, o yüzden şu an bu videoyu burada kapatıyorum. yüzde yetmiş beşe çıktı bu arada. E, düş, düş, düşüş yapanların oranı. Ne oldu ki acaba orada bir değişiklik mi oldu? Atalım bakayım bir euro dolar içeri. Düşüş ikiye düşmüş. Şu an bakın üç tane mavi yukarı yazıyor beş dakikada da. bir dakikada ne oluyor? Hepsi mavi. Yukarı çalış diyor. Peki efendim bizim Özgür Maral şablonu ne yapıyor bu esnalarda? Gel bakalım buraya Özgür Maral. Ne yapıyorsun? Ee, bir dakikada bir düşüş yemiş ama artık moving average'ler de yukarı doğru bir kesişmelere falan başlamış. beş dakikada ne oluyor acaba? Halen düşüşte gözüküyor orası. Investing nokta com ne durumda? O halen güçlü sat veriyor orası da. Yine diyelim sayfaya. Evet, güçlü sat veriyor. Böyle bir durumda bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Gerekli linkleri paylaşıyorum. Hoşça kalın.